Lise için okula dönüş makyajı yapacağız. Şimdi çok küçüksünüz, cildiniz taze kalsın falan gibi şeyler söylemeyeceğim. Lisede ben de makyaj yapıyordum ama doğru makyaj yapamıyordum. İşte o doğru makyajı anlatacağım. Arkadaşlar, cildimizin tamamını sürdüğümüz ürünler sadece renk eşitlemek için kullanılır. Kapatıcılık bekleyemeyiz. O yüzden okulda ince yapılı bir ürün tercih edin. Hem cildin kusmaz, anlaşılmaz. Sadece kızarık bölgelerin, mor bölgelerin renkleri eşitlenecek. Cildimi olduğundan sağlıklı göstereceğim. Asıl istemediğin şeyleri kapatan şey kapatıcı. Uygun fiyatlı da güzel bir ürün önerisi isterseniz. Diyelim ki sivilcen var. Üstüne kat kat kapatıcı sürersen daha çok kapanmaz. Asıl daha çok sadece öğretmenlerin dikkatini çekersin. Bu ürünlerle yapabileceğin tek şey sivilcenin kızarıklığını yok etmek. Benim çenem çok kızarır bak, sadece kızarık bölgelerine. Her yere uygularsan cildin kusar ve anlaşılır. Parmağınla daha iyi yedirirsin. Asıl önemli olan makyaj yaptığını çaktırmadan güzel görünmek. Hemen pudranla sabitle. Onu da parmağınla yap ki hafif olsun. Çizgilere dolduğu zaman hocam ne makyajı ya desen de yemezler. Kavuştuk mu sağlıklı cilde? Kaşlarını sabitle. Her zaman